O 2-3 tane var.
Tamam, zeytinyağa doğru yürü o zaman. 122 kovan arının her birini tek tek ağızlarını bu şekilde toprakla kapatarak havasız kalarak boğulmalarına neden olmuş. Tamamı bu arının sadece girip çıkabileceği, hava alabileceği yer bu giriş noktasıdır. Bu nokta kapatıldığında bütün arı içeride havasızlıktan ölür. Arının tamamı bu şekilde telef olmuş durumda. İşte bu şekilde bütün arıların telef oldu. Arılarım da ben de perişan olmuş vaziyetteyim. Görüldüğü gibi bütün arılarım komple yavruluydu. Bunlar gördüğünüz gibi hep yavrulu peteklerdir. Buradan çıkacak arılar daha çıkmadan hepsi telef olmuş durumda. Tamamı ölmüş. Hepsi ziyan oldu gitti. Gördüğünüz gibi milyonlarca arı bu şekilde telef olmuş durumda. Bunların hesabı nasıl verecek bilmiyorum yani. 3 milyona yakın arım şu anda telef olmuş durumda. Yaklaşık 15 yıldır bu Halitpaşa Ovası'nda arıcılık yapmaktayım. Bunca yıldır hiçbir şekilde bir şey olay başıma gelmedi. Yaklaşık 2 ay öncesi bu arılarımı getirdim. Lütfiye Mahallesi'nin Sarıkız mevkiinde arılarımı konakladım. Geçen akşamlar geldiğimizde 122 kovan arımın tamamının ağızlarının toprakla kapatılarak, havasız bırakılarak boğulduğunu gördüm. Jandarmayı aradım. Jandarma geldi. Gerekli incelemeleri, gerekli fotoğraflamaları yaptı. Şu an itibariyle çıkan bir şey yok. Zararım yaklaşık bir kovanda 25 ila 30 bin arasında arı vardı. Bunu da 122 kovana çarptığında yaklaşık 3 milyon arım, 2,5-3 milyon arım telef oldu. Bunun yanı sıra kovanlarım tamamı balla doluydu. Bu balın da yaklaşık maddi değeri aşağı yukarı 2 ton kadar bal bekliyordum. Bu 2 ton balın da maddi değeri yaklaşık 60 bin lira. Bu arıları ben tekrar yerine koymak istesem yaklaşık 45 bin liralık arım ziyan oldu. Toplamda zararım 100 bin lira civarında. Yani böyle bir zararı yapacak nasıl karakterde bir insanlar varsaydı bu arıları bu hale getirmişler. Milyonlarca arı şu anda telef olmuş durumda.
Bilmiyorum, söyleyecek bir şey yok. Kelimenin bittiği yer burası. Bir şey söyleyemiyorum başka yana.